Kale oyununu denediniz mi daha önce bilmiyorum. Size bundan biraz bahsedelim. Saldıran bir grup var, bir veya iki kişi. Yaratıklar saldırıyor. Sen de yatağa yatıyorsun, orada altın kazanıp silahlarla durumu idare etmeye çalışıyorsun işte. Şimdi başlayalım hemen. Hemen kendimize bir oda seçmemiz lazım. Şu oda güzel mesela. Şu odaya geçebiliriz. 24 saniye kaldı. Şu kutumuzu açalım bakalım ne çıkacak. Evet. Kutumuzdan elektrik çıktı. Elektrikle hemen kapıyı tamir eden, kapıyı tamir etmesi için şunu yapalım. Çünkü kapımıza bir saldırı olduğunda tamir etmemiz lazım. Yatağımız şu an bir altın üretiyor. Bu çok kötü bir miktar. Şunu hemen geliştirelim. 2 yapalım. Yatağımızın altın üretimini ne kadar katlarsak o kadar iyi olur. Evet, geliyorlar. Saldırı başladı. Başka bir yere saldırıyor şu an. Bakalım nereye saldırıyor. Kapımızı geliştirelim. Nerede ya bu? Bir yere çok fena saldırıyor. Ve işte burada. İşte burada. Bu sefer ha, buraya saldırıyor. Biz hemen gelişimimizi devam ettirelim. Birazdan bize gelecek bu. Kapımızı bir tur daha geliştirelim. Yatağımızı geliştirelim ondan sonra da. Burada vurmaya devam ediyor. Vallahi girecek gibi içeri. Tamir et dostum. Tamir etmeye devam et. Kurtardı paçayı vallahi. O paçayı kurtardı. Sıra bunda. Sıra buraya saldırıyor. Biz de gelişimimizi yapalım. Yatağımızı geliştirelim. Geç kalmayalım. Birazdan bize gelecek çünkü bu. Yukarıdaki süreyi görüyorsunuz. 5 dakika daha hayatta kalmamız lazım. 2 level oldu. Yaratık 2 level oldu. Hala buralara saldırıyor. Yatağımızı bir tur daha geliştirelim. Evet, yatağımız artık 8 altın üretiyor. Kapımızı bir tur daha geliştirelim. 2 kişi mi oldu bunlar ya? Yo. 3 level olmuş. Güçleniyor. Ha, bize geliyor sanırım. Hemen silah yapalım birkaç tane. Kapımıza geldi. Hızlı şekilde silah oluşturmam lazım. Kapımızı bir tur daha geliştirelim. Paramız var neyse ki. Silahlarımızı geliştirelim. Bunları hızlı yapmamız gerekiyor. Yoksa içeri girecek. Ama silahlarımızı bayılttı. Ama açamayacağını anlayınca gitti.
Bir daha gelecek. Gelmeden hemen bütün hazırlığımızı yapmalıyız. Hazırlığımızı yapmazsak ikinci gelişte içeri girebilir. Acele etmeliyiz. Nerede? Burada 4 level oldu. Çok hızlı level alıyor. Yatağımız 16 altın üretmeye başladı. 16 altınla daha iyi yerlere, evet, bir tane jeneratör yapalım, güneş enerjisi. Elektrik üretsin çünkü elektrik ihtiyacımız olacak. Geldi, yine geldi. Hemen şunlara biraz işte kapının geliştirmesine 260 kapıyı geliştirmem gerekecek. Ah, dayanamadı silahlarımıza. Silahlarımız güçlü olması çok önemli. Silahlarımız güçlü olduğu için dayanamadı ve başka yere gitti. O gelmeden biraz daha silahlarımızı geliştirmemiz lazım. Kapımız iyi durumda. Kapımızı bir tur daha geliştiriyorum. Çok iyi durumdayız. Silahlarımızı geliştirelim. Ona bir sürpriz yapalım geldiğinde. Geliyor. Evet. Hiç dayanamadı. Durmadı bile. Silahlarımız o kadar iyi güçlü. Şunu da geliştirelim. Ha, canını dolduruyor. Bak orada tekrar sağlık kazanıyor. Fullledi canını. 5 level olarak tekrar geliyor. Direkt buraya gelecek gibi bu sefer. Evet, gelmedi. Yaraladık biraz bunu. 2 dakikamız kaldı. Dayanabiliriz. Şimdi yatağımızı bir kere daha geliştirelim. 32 veriyor artık altını. Çok güzel hale geldi. Silahlarımız ve bize mi geliyor? Gel. Bu arkadaş da kafayı elektrikle bozmuş. Her yere elektrik santrali yapmış. Bence ölecek bu sefer. Kapıyı kıracak. Hadi dostum, biraz daha hızlı tamir et. Çok fena vuruyor. Biz gelişimimize bakalım biraz daha. Şunu geliştirelim. Ah, bıraktı orayı. Kurtuldu herif. Biz şuraya bir tane onu donduracak, sersemletecek bir şey yapayım da geldiğinde öldürmeye çalışalım bakalım. Sersemler kalırsa öldürürüz. Şunu da açayım. Evet, iki tane sersemletmek için bir şey ekledim. Kapımızı bir tur daha geliştiriyorum. Biraz silahlarımızı geliştireyim. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Bıçak. Bıçak seviyesine geçirdik. Bir tek bu kaşıkta kaldı. Onu da en üstteki kaşıkta. Aa, öldürdü birini. Birini yok etti. Geliyor. 6 level olmuş. Şunu da geliştirelim. 45 saniye kaldı. Bize gelebilecek mi acaba? Sanmıyorum gelebileceğini. Keşke son defa gelseydi.
Saldırısına devam ediyor hızla. Son 30 saniye. Sağlığını toplayacak ama yetişebilecek mi bilmiyorum. Bize mi gelir acaba? Yok, arkaya gidiyor yine. Buraya saldırdı. Kazandık bu bölümü. Bir kişiyi kayıp vermemize rağmen kazandık. 5 saniyede de bana saldırmaya karar verdi. Son 5 saniye. 1 saniye. Güneş doğdu ve geberdi. Evet. Kapımızın önünde hayatını kaybetti.